Bazen hayatta durup sadece nefes almak bile büyük bir direniştir. Çünkü gerçek güç sesini yükseltmekte değil, kendini tutabilmektedir. Bugün tarot destesinden büyük arkanalardan biri olan güç kartını inceliyoruz. Güç kartı sabır, öz kontrol, içsel dayanıklılık anlamına gelir. Dışarıda ne kadar gürültü olursa olsun senin içinde bir denge noktası her zaman vardır ve o denge seni yıkılmaktan korur. Aynı zamanda bu kart Aslan Burcu ile ilişkilidir. Güneşten aldığı ışıkla parlar ama ışık kadar sıcak da olabilir. Yani bu kart sana diyor ki parla ama yakmadan, yanmadan. Bugün Türkiye'de insanlar hem ekonomik baskılarla hem toplumsal belirsizliklerle sınanıyor. Öfke birikiyor. Herkes tepkisel, herkes diken üstünde. Ama asıl güç öfkeye teslim olmamakta. Kriz anında kontrolü koruyabilmekte. Peki şimdi kendine şunları sormanı istiyorum. Sen gerçekten güçlü müsün? Yoksa güçlü görünmek için bastırdıkların bir gün seni patlatacak mı? Gücünü zorlayarak mı yoksa yönlendirerek mi kullanıyorsun? Şimdi gelelim bu kartın olumlamasına. Sakinliğim en büyük gücüm. Gücüm içimdeki sessizlikte saklı. Yorumlara evet yazan herkese bu hissi Theta Healing tekniğiyle sevgiyle yükleyeceğim. Peki bundan sonra hangi kartı inceleyelim? Merak ettiğin kartı yorumlarda bana yazabilirsin. Tarot serisinin devamı için takipte kal.